Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o meşhur olan Dubai çikolatasını yapıyoruz. Biliyorsunuz ki sosyal medyalarda aşırı ünlü olan o Dubai çikolatasını binlerce kez yeseme rağmen o dilimde o tadı kaldı ve evde yapmaya karar verdim. Öncelikle çikolatalarımızı kırıyoruz, ısıtıyoruz ve tereyağımızı ısıtıyoruz.
Evet, bunu dökelim artık.
Kadayıfımızı döküyoruz.
Karıştır.
Karıştıralım güzelce. Kadayıfımızı güzelce kavrulalım. Birkaç dakika boyunca sonra kavrulmuş halde olacak. Kolay bir çikolata yapılışı.
İstersen şöyle tut.
İsterseniz böyle tutun. Doğranmış kadayıfımızı güzelce kavuruyoruz. Gerçi doğranmış, ay kavrulmuş da. Çok özür dilerim. Kavrulmuş da biz birazcık daha kavrultalım demek <laughs> istedik.
Şurada ne oluyor?
Güzelce güzelce kavrulduktan sonra e, çikolatalar eriyecek.
Şurada ne oluyor? Burada ne oluyor? Burada, burada, burada.
Sonra biz o çikolatayı e, şuradaki kabımıza dökeceğiz. Ondan sonra da
Kavur onu güzelce.
e, ondan sonra da şey yapacağız. Yani şimdi e, kavrulmuş kadayıfımızı altını kapatmışız zaten. Şimdi koyuyoruz tabağımıza güzelce. Bayağı da güzel kavrulmuş ama tabağımızda hala duruyor. Arkadaşlar şimdi e, kavrulmuş kadayıfımızı buraya koyduk. Öncelikle bir kaşık tahin koyuyorum hemen. Hemen sıyıralım.
Başka kaşık alalım.
<laughs> Dudaklarım hep bir, birbirine girdi. Kaşığımızı aldıktan sonra yer fıstığı ezmemizi yine bir kaşık koyuyoruz. <laughs> Ay, birazcık fazla oldu.
Kaşını değiştir.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz iç harcını hazırladık güzelce.
Bırakma.
Şimdi burada e, erittiğimiz çikolata var. Cam çok sıcak olduğu için bu kısmı annem kalıbımıza koyacak. Annemizi sahneye davet ediyoruz. Arkadaşlar bu kısmı annem yapıyor. Gördüğünüz gibi güzelce yiyor. Güzel oluyor. Bakıyorum, izliyorum. Güzel bir şey çıkacak karşımıza. Şarjımız zaten e, gözüküyor. Bekliyorum, güzel olacak mı? <laughs> Bakacağız.
Tamam, kapat artık.
Bu hazırladığımız çikolatayı şimdi buzluğa koyuyoruz güzelce. Buzlukta yer yok. Arkadaşlar biz e, bu <laughs> şeyi şey yaptık. Çikolatayı dondurduk güzelce. Şimdi iç harcımızı koyuyoruz. Güzelce. Arkadaşlar şimdi e, iç harcımızı yaydık güzelce. Şimdi geri kalan o çikolataları dökeceğiz. Şurası gözükecek. Güzelce o boş kalan yerleri de güzelce dolduralım. Arkadaşlar biz şimdi çikolatamızı güzelce erittik. Böyle yığıyorum ben güzelce. Buzluğa koyacağız. Buzlukta yine yer yok maalesef. Bunu da annem yapacak. Birkaç dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, Dubai çikolatamız dondu. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir şekilde oldu. Biz ama şöyle kapatmayı unutmuşuz. O yüzden böyle oldu. Şimdi tadım testine geliyoruz. Dur. Ay, içi şöyle. Çok güzel. Tadım testine. Ellerim battı. Bayağı iyi. Çok güzel olmuş. Aşırı iyi. Mükemmel bir şey. Siz de deneyebilirsiniz evinizde. Çok kolay bir şey. Öptüm.